İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda 24 Haziran Cuma günü İrlanda Ligi'nde oynanacak maçları ve 25 Haziran Cumartesi günü Norveç Ligi'nde oynanacak maçları değerlendireceğiz. Videoyu Cumartesi günü açtıysanız, yani Cumartesi maçlarını alabilecek konumdaysanız sadece onun için de bir timeline oluşturduk. O anlamda da işinizi kolaylaştırmaya çalıştık. Yani isterseniz Haugesund maçından başlarsanız Cumartesi maçlarının programını izleyeceksiniz dostlar. Bu ligler geçen hafta bizlere çok para kazandırmıştı. Ne istesek gelmişti aslında. Verdiğimiz maçların neredeyse tamamını bilmiştik. Hani bir tane bir videoda, bir tane bir videoda hatamız olmuştu. Aşağı yukarı 13 karşılaşmanın 11 tanesini tutturmuştuk ama bu hafta sizlere bir uyarı yapayım. Verenler geri almasını bilirler her zaman diyoruz bu iddaa işinde. Yine öyle bir durumda da karşılaşmanızı istemeyiz açıkçası dostlar. O yüzden mislileri biraz daha düşük tutalım diyorum ben bu hafta. Biz yine sizlere bildiklerimizi anlatacağız. Analizlerimizi yapacağız tabii ki ama bu hafta özellikle düşük tutalım istiyoruz. WhatsApp grubumuzda da zaten aynı uyarı yapacağız. Bu arada 24 Haziran olduğu için bir cuma ritüelimiz var her zaman olduğu gibi. Cuma günü 21.45'te oynayacak bütün karşılaşmaların canlı tahminlerini zaten ücretsiz Telegram grubumuzda paylaşacağız. Onun linki de burada t.me/iddaa tahminler ya da zaten videonun açıklama kısmında linki bulabilirsiniz ya da Telegram'a İddiada Kazananlar Kulübü yazarsanız orada da 10.000 kişilik bir ailemiz var. Ücretsiz olarak Cuma günü oynanacak maçlardan oradan da faydalanabilirsiniz diyelim. Bir de sizden 10 saniye rica edeceğim. Niçin edeceğim? Beğeniler dostlar. Beğeni yaparsanız bu videoya çok sevindirirsiniz bizlere. YouTube bizden maalesef bu beğeni şart koşuyor adeta. Algoritmaları bunu istiyormuş. O yüzden biz de beğeni istiyoruz sizlerden. Yaparsanız iyi olur, yapmazsanız canınız sağ olsun. Hiç dert değil. Ne demiştik? 24 Haziran maçları demiştik. İrlanda Ligi demiştik. İrlanda Ligi ile o zaman başlıyoruz. Drogheda Sligo Rovers ilk mücadelemiz olsun. Drogheda'yı geçen hafta zaten Derry karşısında izlemiştik. O karşılaşma içinde Derry ilk yarıyı kazanır demiştik. Hakikaten de ilk yarıda Derry'nin kazandığını gördük. Böylece videoda söylediğimiz de geldi. Hep beraber kazanmıştık. Ve bu hafta da aslında aşağı yukarı aynı ölçekte bir takımla karşılaşacaklar. Yani taraf tercihine gitmek bayağı bir riskli olacak bu mücadelede. Peki ne yapabiliriz? Gollere yöneliyoruz değil mi mesela? Ama burada karşılıklı gollere de gitmek bayağı zor olacaktır. Benim açıkçası skor tahminim 2-0. Bu arada skor tahminini sizlere de soralım. Skoru bilen bir kişiyi de Katıl VIP grubumuzda bir ay boyunca ağırlayalım. Yorumlara muhakkak skor tahminlerinizi yazın dostlar. Benim beklentimin 2-0 olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla karşılıklı gol var, karşılıklı gol yok birazcık tehlikeli olabilir bu maçta. Yani 2-1 var mı derseniz mesela geçen hafta Derry City karşısında birazcık da şansa da olsa 1-1'i yakalayabilmiş bir Drogheda takımı da izledik özellikle. Bence zaten Drogheda o maçta yağmalandı. Sayısız gol pozisyonu kaçırdılar ama işin sonunda 1-1 aldık. Yine 1-1 çıkabilir mesela ama benim beklentim 2-0. Hadi 2-1'i de yanımıza alalım dedik o zaman. 2-3 gole gidelim. 2-3 gole de 1.80 oran açmışlar. Denenebilir, tekli alınabilir. İsteyenler tekli şekilde değerlendirebilirler. İsteyenler de videoda verdiğimiz bütün maçları bir tane kupon yapacağız. 21.60 civarı bir oran yapıyordu videodan önce. Artık devamında bakacağız. Tekten bir 20 lira atacağız. Geçeceğiz biz bu hafta. Yani özellikle düşük oynadığımızı zaten söyledim ama isterseniz sizler de tekli olarak bunu 2-3 gol şeklinde alabilirsiniz. Bu arada çok da kısa bizim bir WhatsApp grubumuz var dostlar. Ondan da bahsedeceğim çünkü bahsetmediğim zaman ekip kızıyor. Orada da korner tercihlerimizi veriyoruz. Night Vision modumuzu açıyoruz. Gece gece bir sürü maçlar var tabii. Brezilya'da var, Ekvator'da var, Şili'de var, Paraguay'da var. Bunların hepsine değiniyoruz. Hepsiyle ilgili tahminlerimizi yapıyoruz. Canlılarını kimi zaman alıyoruz. Mesela geçen gece Brezilya'yı birazcık deştik. Birazcık Paraguay'dan aldık. Canlılarından da kazanıyoruz. Bu arada voleybolumuz devam ediyor. Voleyboldan da grubumuzdaki dostlarımıza kazandırabildiğimiz kadar kazandırıyoruz. Öte yandan tenis kuponları oluşturuyoruz. E-sporumuz var demiştik zaten biliyorsunuz. Yani türlü türlü iddiada oynanabilecek ne varsa hepsini değerlendirmeye çalışıyoruz. Öte yandan en önemlisi kasa yönetimi yapıyoruz. Onu da nasıl yapıyoruz? İsteyenler benim zaten özel numaramı alıyorlar WhatsApp'a girdikten sonra. Oradan da bana isteyenler yazışarak, isteyenler alo diyorlar, abi nasıl yapalım, şöyle yapalım, kasam şu kadar, şöyle yönlendirelim vesaire şeklinde gidiyoruz. Yani canlı canlı kasa rakamına göre kasa yönetimlerini yapıyoruz dostlarımızla. Şuna şu kadar atılabilir diyoruz, buna bu kadar atılabilir diyoruz. Canlıya ne kadar, kupona ne kadar atılacağını söylüyoruz. Bunların hepsini de WhatsApp grubumuzda yapıyoruz. Oraya da gelmek isteyenler bizlere alternatiftahminler@gmail.com adresinden ya da Instagram sayfamız var zaten, çoğunuz biliyorsunuz. Bu arada teşekkür ederiz. Bir sürü kişi de orayı takip ediyor. Yine sayfanın ismi aynı, Alternatif Tahminler. Oradan da bizlere DM'den yürürseniz ekibimiz sizlere katılım şartlarını, ücret bilgisini hepsini aktaracaklardır diyelim. İkinci mücadelemize geldik. Shamrock Bohemians'la karşılaşıyor. Geçen haftaki İrlanda videomuzda Shamrock maçına niye değinmedin abi? En büyük takımlar karşılaşıyorlar, sen onu almadın diyenler oldu. WhatsApp grubumuzda özellikle çok fazla sordular. Oradan soranlara ya Dundalk ters takım, özellikle girmeyin, Dundalk'un ne yapacağı belli olmaz demiştim. En nihayetinde de Shamrock'un o maçta yenildiğini gördük dostlar. Zaten İrlanda'da o gün çoğu kişi yatıran da o maç oldu. Yani 0-0 birbirleri biz iddiacılar sevmeyiz. Çünkü genel anlamda bize hem karşılıklı gol vermeyen, hem üst vermeyen, hem zaten sürpriz takımın kazandığı karşılaşmalar kaybettiriyor. Dolayısıyla yine öyle bir maç oldu. İyi ki de girmemişiz dedik. Hem WhatsApp'ta aynı şeyi söyledik hem de ücretsiz Telegram grubumuzda aynı şeyi belirtmiştik zaten. Burada da enteresan olan bu iki takımda da birer oyuncunun kırmızı kart cezalısı olacağı. İkisi de geçen hafta oynanan maçlarda birer oyuncusunu kaybettiler. Shamrock'un sağ açığı Ronan Phil son maçta kırmızı kart görmüştü ama onun opsiyonu zaten var. Yani daha önceki maçlarında zaten Barry Cotter diye bir oyuncu oynatmıştı. Yine aynı randımanı oradan alacaktır ama Bohemians'ta büyük sıkıntı var. Defansta şu ana kadar oynadıkları bütün maçlarda neredeyse oynamış olan Kieran Kelly yok. O da zaten mecburi bir kırmızı kart gördü. Hani savunmada paslaşırsın, bir hata yaparsın. Rakip takımın hücum oyuncusu topu kazanır, mecburen onu çekersin, indirirsin ya, tam öyle bir pozisyon yaşandı maçta. Kieran Kelly de oyuncuyu indirmek zorunda kaldı. Direkt kırmızıyı gördü. Çıktı zaten ama Bohemians tarafında gerçekten büyük bir eksik olacak bu. Dolayısıyla Shamrock tarafının da biraz daha işi kolay olacak. Zaten liderliği, zaten şampiyonluğu oynayan bir takım %100 kazanması lazım. Bir de maça bizim sihirli oranımızı 1.38'imizi açmışlar. O yüzden Shamrock kazanır aldık. Maç sonucu 2 dedik. 1.38 vermişler. Bunu da aldık. Kuponumuzun ikinci karşılaşması yaptık. Geçiyoruz üçüncü mücadeleye. Shelbourne sahasında Dundalk'u konuk edecek. Shelbourne'e geçen hafta Bohemians karşısında bir şans vermiştik. Deplasman 0.5 üst, yani bir tane gol atsın istemiştik. Onu bile beceremediler ve 6 maçlık videomuzun tek kaybeden maçı Bu sefer ligin en akıllı, en düzgün futbolunu oynayan Dundalk'la karşılaşacaklar. Dundalk'un geçen hafta zaten en büyük rakibini yendiğini biraz önce söylemiştik. Ve o galibiyeti taçlandırmak için bu maçtan da galibiyet çıkarmak zorundalar. Şöyle de bir durum var. Deplasman ekibi 8 haftadır yenilmiyor. Hatta 8 haftadır oynadığı 7 tane mücadeleyi kazandı. Bir tanesinde beraberlik aldılar. Üst üste bir galibiyet serisi var. Winner oyuncu grubuyla oynayacaklar. Bu çok çok önemli psikolojik olarak. Tabii Dundalk kazanıra 2.15 gibi bir oran açmışlar. Onu da boşuna açmazlar biliyoruz. Yani kimse kimseye 2.15'i bedavadan vermeyecektir ama bu anlattığım sebeplerden dolayı Dundalk kazanır aldık biz 2.15'ten yine kuponumuza yerleştirdik. Deplasman 1.5 üste gitmedik. Özellikle gitmedik. Çünkü Dundalk son oynadığı 3 maçın tamamını kazanmasına rağmen hepsini 1-0'la kazandı dostlar. Yine 1-0 gibi bir skor bekliyoruz o yüzden. Dolayısıyla burada da maç sonucu 2 tercih yaptık. Bunu da kuponumuza dahil ettik. Geçiyoruz İrlanda'da alacağımız son mücadeleye St. Patrick's. Bize geçen hafta yine kazandırmıştı St. Patrick's. Bu sefer Finn Harps deplasmanına gidecekler. Finn Harps'ın aslında geçen hafta ne kadar kötü bir takım olduğunu anlatmıştık. College Dublin'in tek yenebildiği takımın Finn Harps olduğunu söylemiştik. Yine Finn Harps'ın aslında ne kadar kötü bir takım olduğunu tabloya bakınca hepiniz görmüş oluyorsunuz. Bir de deplasman ekibinin şöyle bir tarafı var. Deplasman ekibinin aslında bu karşılaşmadan sonra oynayacağı bir sürü zor mücadele var. Yani çok zor bir fikstüre girecekler. Dolayısıyla bu mücadeleyi kazanmaları lazım. Finn Harps da tam o kazanabilecekleri ekip, yani tam yenebilecekleri ekip. Bir de St. Patrick's'in şöyle bir huyu var. Yani gol attıktan sonra çekinelim, savunma yapalım, skoru koruyalım gibi endişeleri de yok. Her zaman 2'yi 3'ü de arayan bir takım St. Patrick's. Geçen sene de böylelerdi, aynı şekilde ligi ikinci bitirmişlerdi zaten. Sürekli golü arayan, golü isteyen bir St. Patrick's olduğu için hadi 1-0'ı almayalım biz yanımıza, 2-0'dan 2-1'den hatta 2-2 bile yanımıza alalım dedik. Deplasman 1.5 üste gittik. Deplasman 1.5 üstün oranı da gayet güzel. 2-0-3 açmışlar. Bunu da aldık. Bunu da kuponumuza koyduk. İsteyenler böyle dörtlü bir kupon yapabilirler. 3-4 sistem şeklinde bir kupon yapabilirler. Cuma için böyle geçebilirler ama biz bütün verdiğimiz maçları bu sefer tek kupona koyacağız ama Cuma için isteyenler böyle dörtlü bir tane kupon oluşturabilirler. Ona da isteyenler 10 lira 20 lira atabilirler. Daha da fazlası oynamamak lazım. Videonun başında zaten söylemiştim. O zaman geçelim 25 Haziran Cumartesi mücadelelerine. Haugesund'la başlayacağız demiştik. Timeline'ımızı ona göre ayarlıyoruz demiştik. Haugesund sahasında Viking'le karşılaşacak. Geçen hafta pazar videomuzda da bizi tek yanıltan takım Haugesund. Aslında Haugesund da dememek lazım. Tromsø bizi yanılttı. Yani o Tromsø Haugesund kalesini yağmalamasına rağmen gol atamadı. Özellikle ilk yarıda direkte kalan pozisyonları var. İkinci yarının hemen başında bir penaltı pozisyonu oldu. Bence penaltı bile değildi ama Haugesund golü öyle bulmuştu. Sonra Tromsø tek kale oynadı. Oynadı oynadı. Üstüne gitti sürekli Haugesund'un. Son dakikalara doğru anca bir gol bulabildiler. 2.5 üst tercihi yapmıştık. İsteyenler karşılıklı gol alsın demiştik ama bizim ana tercihimiz 2.5 üstü. Bizi pazar videomuzda tek yanıltan takımdı. Bunu niye anlattım bu kadar? Geçen haftaki maçtan bahsediyoruz sonuçta. Çünkü Haugesund'un aslında nasıl bir takım olduğunu sizlere anlatmak istedim. Ve karşılarında becerikli bir ekip olursa da Haugesund'u darmadağın edebileceklerini belirtmek istedim. Ki bu becerikli ekiplerden bir tanesi de Viking dostlar. Her ne kadar 4 maçtır kazanamasalar bile Viking aslında bu ligin her zaman büyük abilerinden bir tanesi. Açık oynuyorlar, gol de yiyebiliyorlar ki son 4 haftada zaten bunları da çok fazla gördük ama gol bulmakta da çok büyük sıkıntılar yaşamıyorlar. Ha burada ne olur derseniz karşılaşmayı ben 3-1 gibi Viking'in kazanacağını düşünüyorum ama hadi biz yine o 2-2'yi yanımıza alalım. Haugesund'un böyle yersiz penaltılarından birini görebiliriz yine. Dolayısıyla deplasman 1.5 üstü yine bizim ana tercihimiz olsun bu mücadelede. Deplasman 1.5 üstte de 1.51 oran açmışlar. Viking'in birazcık daha o tabloda yükselmesi lazım bu sene. Dolayısıyla aslında Viking'in yeneceğini de düşünüyoruz ama deplasman 1.5 üstü de zaten 2-2 bizde kalsın diye alıyoruz sadece. İsteyenler bu şekilde değerlendirir. İsteyenler de maç sonucu 2'ye gidebilirler. Ben Viking'in bu arada 2 yarıyı da kazanacağını düşünüyorum dostlar. İsteyenler de böyle değerlendirebilirler diyelim. Bunlar da tabii riskli tercihleri olacak. Biz zaten kuponumuzu bayağı bir riskli yaptığımızı söylemiştik. Norveç'te bir karşılaşmamız daha var. Onu da kuponumuzun son mücadelesi yapacağız. Rosenborg'un maçı var. Rosenborg için de geçen hafta Lillestrøm karşısında 2 gol atar demiştik. Bir tane atabilmişlerdi ama ana tercihimizin karşılıklı gol olduğunu zaten söylemiştik. O yüzden kazanan ve bizlere yazan çok fazla dostumuz oldu. Deplasman ekibine gelirsek zaten ne kadar kötü bir takım olduklarını Bodo karşısında da kaybedeceklerini söylemiştik. Bodo maçında hemen ezbere 2.5 üstlere de gitmedik. Bodo 2 gol atar demiştik. Tam da Bodo 2 gol attı. Deplasman 1.5 üstten verdiğimiz zaten kuponumuz vardı bir tane. O da gelmiş oldu zaten pazar günü. Yine Kristiansund'un ne kadar kötü bir takım olduğunu öncelikle sizlere anlatmak istedim. Bu sefer Rosenborg'la karşılaşacaklar. Rosenborg da gol attığı zaman durmayan bir ekip dostlar. Beklentimiz, ben açık söyleyeyim aslında beklentim 4-0 net Rosenborg galibiyeti. Böyle bizim 46'larımız değerlendirebilirler onu. Hani skor tercihleri şu an için kapalıydı. Onun yerine ne yapılabilir diye baktım. Orada da 2 handikaplı Rosenborg galibiyeti mesela 3.65 gibi bir oran açmışlar. İsteyenler bunu değerlendirebilirler. İsteyenler Rosenborg 2 yarıyı kazanır değerlendirebilirler. 2-0'ı almak isteyenler handikaplı Rosenborg diyebilirler ama biz 6 maçlı kuponu bu maç için bozmak istemiyoruz. O yüzden dedik ki ev kazanır ve 1.5 üstü olur. Bunun oranı birazcık küçüktü. 1.35'ler civarındaydı. Oradaki 1.35'i de aldık. Kuponumuza baktık. 21.60 yaptı. Buna da bir 20 lira attık. Dedik ki ne veriyor acaba? Baktık 432 lira para veriyor. Daha da fazlasını atmamanızı öneriyoruz açıkçası. Ya da seçmece yapın, hiç olmazsa öyle atın. Videoyu cumartesi günü izleyenler için özel olarak sadece anlattığımız son iki mücadele mesela tam 2 oran veriyor. İsteyenler o şekilde de alabilirler. O da bizim cumartesi günü kuponumuz olsun. Yani cuma maçlarını ayırdık, cumartesi maçlarını ayırdık. İsteyenler ayrı ayrı kupon yapabilirler ama biz 6'sını da bir kupona koyacağız. Bu da bizlere 21.60 oran veriyor. Tabi bunlar tutacak diye bir şey yok. Videonun en başında da söyledik. Bu hafta zaten verdiklerini geri alma haftası olabilir. Çünkü 2 haftadır özellikle gruplarımızda çok fazla kazanıyoruz. Dostlarımızla da bunu konuşuyoruz. Yani kazanıyoruz ama bizden geri almaya çalışacaklar. O günün ne zaman geleceğini bekliyoruz. Bu cuma cumartesi de o günlerden bir tanesi olabilir. Cuma maçlarının her zaman riskli olduğunu söylüyoruz. O anlamda da dikkat edin diyelim ve bitirelim. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere vakit ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O bildirimleri de açın çünkü bildirimleri açtığınız zaman video yayınlanır yayınlanmaz sizlere bildirimi geliyor. O da sizlere oran anlamında artı sağlayacaktır diyelim. Sloganımızı değiştirmiyoruz. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.